Selamlar arkadaşlar. Ee, aynı şekilde tüm hızımızla e, diğer videoların devamları için, yani session eklemeyi gösterdik. Notepad kurulumunu gösterdik. Şimdi gelelim e, giriş başarısız hatasının düzeltimine arkadaşlar. Şimdi yazılımı açtınız. Numaralarınızı falan entegre ettiğini düşünüyorsunuz. Geldiniz dört numaraya bastınız. Şimdi ben ne giriş başarılı dedi. Geldik. Geldik. Ayarlara girdik. Sizler diyelim ki burada başka numara yazıyor veya şu şekilde de olabilir arkadaşlar. Başka numara da yazıyor olabilir. Bu da olabilir. Mesela diyelim. Geldik arkadaşlar. Ee, yapıyoruz hemen. Şimdi burada bastınız. Alt filtreli üye çekmek istediniz. altıya bastınız. üçe bastınız. Giriş başarısız dedi. Geldiniz. Main'e bastınız. Her ihtimali göstereyim. Main'e bastınız. Direkt dört numaradan çekim yapmak istediniz diyelim. dört numaraya bastınız. Giriş başarısız dedi arkadaşlar. Neymiş? Demek ki bizim ayarlardaki numaramız sıkıntılıymış arkadaşlar. Şimdi bu numarayı nasıl değiştirirsiniz? Listemize bakıyoruz. Numaralar listemizde numaramız var mı? Güzel. Listemizde numaramız var. Main'e bir kere bastık arkadaşlar. Evet, main'e bastık. iki numara yaptık. Oo, ne güzel. Banlı numaramız yok. Banlı numaramız yoksa arkadaşlar bunlardan herhangi bir tanesini alıyoruz. C T R L C yapıyoruz. Ayarlara geliyoruz. Şuradaki numaranın yerine yapıştırıp C T R L S yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım bir giriş başarısız bize diyor mu? Şimdi arkadaşlar diğer videoda da data çekme hakkındaki hatalardan bahsedeceğiz. Giriş yaptı. Güzel bir şekilde de üyemizi cayır cayır gruptan çekmekte arkadaşlar. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Giriş başarısız hatasının düzeltimi de bu kadardı. Hoşça kalın.